üstüne ekliyorum. Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kahvaltı tarifiyle karşınıza geliyorum. Lor peynirli biber kızartması. Hemen başlayalım. Tavama 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. 1 yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Halka şeklinde doğradığım biberlerimi ekliyorum. Biraz yumuşasınlar. 2 yemek kaşığı kadar da un ekliyorum. Unu da iyice kavuralım. Kokusu çıkana kadar. 2 yemek kaşığı kadar da lor peyniri ekliyorum. Peynirim tuzlu olmadığı için bir çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Lor peyniriniz tuzlu ise tuz eklemenize gerek kalmayacaktır. Yarım su bardağı sıcak su ekliyorum. Hemen yan tarafında kızarttığım yağımın içine bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber ekliyorum ve hemen üstüne ekliyorum. Muhteşem bir lezzet. Şöyle köy ekmeğin üstüne ufaltayım biraz. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımızı takip edip beğeniyorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.